Evet dostlar, veda zamanı geldi artık. Mehmet Atmaca Elektronik'in test için bize yollamış olduğu Onvo OV65500 televizyonumuzla bugün vedalaşalım. Dostlar, bu ürünle ilgili aylarca hangi soruları merak edip sorduysanız cevapladım. Buradan başlangıç ayarlarına geri dön diyelim. Bütün hesapları silelim. 25 Şubat 2022 saat 16:23 itibariyle televizyon paketlenmek üzere birazdan duvardan indirilecek. Bu cihazı buradan alacak olası kargo firmasına karşı elimizde delil olarak bulunsun diye bu videoyu da çekiyorum. Birazdan duvardan indirip şu kutuya yerleştireceğiz. İşlem bitecek. Evet dostlar, iki adet ayağı, montaj vidaları, uzaktan kumandası, orijinal paketi ile yine koli içerisine yerleştirdim. Televizyonumuz hazır. Önündeki orijinal koruyucu unsuru. Şurada strafor var dostlar. Şöyle. Burada birazdan karton kutusunu da üstüne geçireceğim. Evet, aynı şekilde 43F900 modelimizi de getirdim kutusunu. Bunu da şimdi paketleyelim. Buradaki açık olan işte Amazon Prime Video veya diğer bütün hesaplarımda olduğu gibi bu hesapları da sıfırlayabilmek adına bu televizyonu da şuradan fabrika ayarlarına geri çevirelim. Aynı zamanda bu televizyonların da ben teslimata göndermeden evvel, yani bizim neticede firmaya bu ürünleri sağlam olarak da teslim ettiğimizin hani çünkü bunlar öyle veya böyle bir kargo firmasıyla veya bir taşıyıcı firmayla geri gidecek. Dolayısıyla hani biz teslim etmeden önce bakın paneli falan sağlamdı, ürün çalışır vaziyetteydi diyebilmemiz için elimizde kanıt olarak kalsın amaçlı. Birazdan bunu da paketleyeceğim, yerleştireceğim. Ayağının bir tanesi şu köşede, birisi öbür köşede. Piller, kumanda ve bağlantı kablosu. Birazdan şurada gördüğünüz straforla birlikte bunu da paketleyeceğiz. Ve işlem tamamdır. 43F900 109 ekran televizyon ile OV65500 165 ekran televizyonumuzun kolileri de yine kutulu halleriyle de şöyle tüketicileri uyarıyoruz. Kendimiz de uygulayalım. Kutu pırıl pırıl tertemiz, herhangi bir sıkıntı yok. Burada da yine kolinin görüntüleri şurada olduğu gibi ürünleri biz tertemiz taşıyıcı firmaya teslim etmiş olacağız. Bana geldiğinde böyleydi. Yakup Bey'in de bilgisi var zaten. Evet, olay bu. Teşekkür ediyoruz Onvo'ya yolladığı ürünlerden dolayı. İncelemelerimiz bitti. Tüketicilere gerekli bilgileri paylaştık. Hepinize teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.